Doymuş yağların aterosklerozu yani damar sertliği oluşturucu etkileri nedeniyle e, inmeler yani felçler, e, kalp krizleri ve birçok organın tükenmesine yol açan e, kalp damar hastalıkları ve yetersizliklerine yol açtığını dünyanın çeşitli ülkelerinde on binlerce kişinin ileriye dönük oldukça iyi incelenmiş araştırmalarıyla ortaya koymuştuk. E, ve bunun tereyağının doğal olup olmamasından bağımsız olduğunu, olayın içindeki doymuş yağa bağlı olduğunu göstermiştik ve e, Finlandiya'da bin dokuz yüz elli altmışlarda yani hiçbir şekilde bugünkü zehirli ortamlar yokken Finlandiya'nın bugün bile hala yemyeşil olan ormanlarında yerel e, sığırlar ve e, geyiklerden elde edilen tereyağlar içinde söz konusu olduğunu göstermiştik. E, buna karşın e, <laughs> e, takipçi yorumlarında e, kalıplar halinde bize verilen, gönderilen bazı mesajlar var. Bunların tabii e, en düzeysiz olaylarını ele almıyoruz ama e, ortak bir kalıp var. Bizim dedelerimiz, ninelerimiz çok tereyağı yerdi ve hep çok uzun yaşardı. Dedelerimiz, ninelerimiz seksen, doksan, yüzden aşağı yaşamazdı diye bir kalıp var. Şimdi e, bunu isterseniz kısa bir videoda e, inceleyelim. Çünkü artık o kadar sık aldığımız mesaj ki bu e, gerekiyor arkadaşlar. Mesela burada bir takipçimiz yazmış. Ne diyor? Köyümüzde herkes tereyağı yer, yüz yaşından evvel ölen yok. Bakın yüz yaşından evvel yok, ölen yok diyor. Maşallah demek lazım. Bakalım. Bir başkası yazmış. Tereyağı yer büyüklerimiz, o yüzden büyüklerimiz doksan yüz yaşına kadar yaşamıştır. Demek ki büyüklerimiz hep doksan yüz yaşına kadar yaşıyorlardı. Burada bir başkası, yani bilim diye küresel oligarkların pompaladığı yalanlar, bu, bunlardan uzak tutuyorum sizi, ona hiç altını çizmeden, bunlar zehirli ifadeler. Diyor ki arkadaşımız, biz net kısma gelelim. Ninemden biri doksan beş yaşına, diğeri seksen sekiz yaşına, babaannem seksen beş yaşına, dedelerim de en az en az seksen altı yaşına kadar doktor yüzü görmeden yaşadılar. Bol bol kuyruk yağı ve tereyağı yiyerek. Bir başkası diyor, insanlık eskiden beri tereyağı yiyor ve sağlıklıydı ve uzun yaşardı. Şimdi insanlara bu Rockefeller tıbbını tanıtmanız çok yanlış diyor. Peki. Köylüler günde iki yüz gramdan fazla tereyağı tüketir. Ya beş kişi olsa bir hanede günde bir kilo tereyağını nereden buluyorlar bilmiyorum ama peki. Ve çok sağlıklılar. Köylüler çok sağlıklılar, hep uzun yaşıyorlar. Şimdi <clears throat> bu da <laughs> herhalde trans yağlar az talep görüyor ki yine başlandı tereyağını itibarsızlaştırmak. De bu da arkadaşlar, bunlar tereyağı, e, doymuş yağlar, E, bu e, beslenme biyokimyasını e, böyle bayrak, ezan e, falan konusu zanneden, zannetmeleri sağlanmış olan arkadaşların böyle yazıları var. Ama biz konudan ayrılmayalım. E, dedelerimiz doksan yüzden aşağı yaşamazdı. Buna bakıyoruz. Bizim dedelerimiz, ninelerimiz tereyağıyla çok uzun, bakın çok uzun yaşadılar. Üstelik Kur'an-ı Kerim diye devam ediyor. Orasını e, almamışız. Şimdi <clears throat> arkadaşlar bakalım ne söylüyor burada? Türkiye bin dokuz yüz altmışta ülkenin doğumda beklenen yaşam süresi ortalaması kırk dokuz yılmış. kırk dokuz. Aynı dönemde O E C D ülkeleri ortalaması ise altmış dokuz. Yani biz buna bin dokuz yüz altmışlarda ülkede beklenen ortalama yaşam süresi elli, O E C D ülkelerinde ise yetmişmiş. Bugün bu ülkemizde çok daha iyi durumda. Ee, aslında dedelerimiz hep seksen beş doksana kadar yaşıyordu. Bugünkü trans yağlarla biz yaşayamıyorsak e, demek ki aslında ömrün azalması lazım. Ama bakın burada iki bin onlarda zaten yetmişin üstüne çıktığını görüyoruz ve bugün iki bin yirmi yılında yetmiş beş nokta sekiz yaşam süresi beklentisi arkadaşlar. Şimdi bu da yaşam süresi beklentisi dediğinizde doğumda beklenen yaşam süresinin hesaplanmasında bazı karışık noktalar var. Çocuk ölümleri, bebek ölümleri. Bu öyle bir hesap değil. Ama isterseniz ona bakalım. Bakın bin dokuz yüz altmış, bu gene bu konuda yapılmış olan bir bilimsel araştırmadan almış olduğum, e, aynen italik yazdığına göre aynen almış olduğum makaleden. bin dokuz yüz altmış sonrasında altmış beş yaş ve üzeri nüfusun devamlı artış göstermesi nüfusun yaşlandığına işaret etmektedir. bin dokuz yüz altmış yılında altmış beş yaş ve üstü nüfus toplumun yüzde üç buçuğuymuş. Yani her yüz kişinin üç buçuğu sadece altmış beş yaş ve üstünü görürken iki bin on dört yılında bu yüzde sekize ulaşmış arkadaşlar. Yani bin dokuz yüz altmış yılında yüzde üç buçukmuş. Yani bin dokuz yüz altmışlar e, yazanların yaşlarını bilmiyorum ama bin dokuz yüz altmışlar onların ancak babaları yaşlarında olabilir, olsa olsa. Ve e, dedeleri herhalde ondan daha da önceki yıllara ait. E, nasıl herkesin dedesi, ninesi doksandan yüzden aşağı ölen yok? Biraz şaşırtıcı oluyor tabii. Ama isterseniz daha da net bir şeye bakalım. Bakın, Türkiye'nin en uzun ömürlü ve en sağlıklı insanların büyük çoğunlukta yaşadığı ilin il Aydın. İlçe ise Nazilli. Bu bütün araştırmalarda böyle. Ben de doksan dört doksan beş yıllarında bir, bir yıl süreyle Nazilli'de göz hekimi olarak görev yapmıştım ve çok severim Nazillileri.
Nazilli'de bile kardeşim doksan yaş üzeri toplamda yüz altmış bir kişi vardır diyor. Nazilli nüfusu yüz altmış bin. Yani nasıl oluyor da herkesin ninesi, dedesi? Efsane bunlar arkadaşlar. Tabii ki ninelerimiz ve <laughs> dedelerimiz arasında doksanı yüzü bulmuş birileri vardır ve bu kulaktan kulağa böyle aktarılarak gelir. Ama hakikat burada yazıyor arkadaşlar. Nazilli'de bile doksan yaş üzeri sadece yüz altmış bir kişi var Nazilli'de. Ama buna karşılık diyor ki arkadaş, dedem yüz on yaşında öldü, sekiz yaşından beri sigara içerdi ve her sabah bir çay bardağı tereyağı içip içerdi. Sen ne konuşuyorsun diyor. Şimdi e, aslında bizim söyleyeceğimizi kendisi söylemiş oluyor. Doğru söylemiş olduğunu <laughs> varsayalım. Her ne kadar altmış beş yaş ve üstü bin dokuz yüz altmış yaşında bile, bırak seksen beşi yüz onu, yüz kişiden üç kişi iken e, sekiz yaşından beri sigara içerdi. Peki sekiz yaşından beri sigara içtiği için yüz on yaşında öldü diyelim o zaman. Yani o kadar uzun yaşamasının sebebini sekiz yaşından beri sigaraya bağlayalım ve biz de çocuklarımızı sekiz yaşında sigaraya başlatalım. Doğru mu? Değil, değil mi? Yani anekdotal ifadelerin, sebep-sonuç ilişkisiyle ilişkili ifadelerin gerek buradaki gibi her konuşanın dedesinin, ninesinin doksan yüzden aşağı e, vefat etmediğini bir kenara bırakıyoruz. Yani tereyağı ne kadar tükettiğine ilişkin ortada bir veri olup olma, her sabah bir çay bardağı tereyağı. Yani burada yüz on yaşında herkesin dedesinin ölmesi ne kadar güvenilirse onun her sabah bir çay bardağı tereyağı eritip erittiği de o derece e, <laughs> güvenilirdir. Ve bunun uzun yaşamasıyla eğer yaşadıysa e, ilişkisi de ancak bu kadardır. Ama biz anekdotal ifadelerin, yani bireysel ifadelerin neden anlamsız olduğuna şu örnekte bakalım arkadaşlar. Bakın, birçok kez bu örneği verdim. Bundan sonra da vermeye devam edeceğim ve bu örneği gerçek anlamda kavrayamayan kişiler bizim YouTube sitemizden fayda göremezler arkadaşlar. Rize'de şifalı diye içilen su zehirli çıkmıştı. İçmek için kuyruğa girdiler diyor. Rize'de yıllardır şifalı diye içilen ve alınan numunelerde sudaki arsenik oranı yirmi yedi kat, yani üst sınırın yirmi yedi kat daha fazla çıkıp İl Sağlık Müdürlüğü tarafından üzerine sağlıksız olduğuna dair tabela asılan, bakın burada tabela var. Bu suyun içilmesi sağlık açısından uygun değildir demiş Sağlık Müdürlüğü. Ilıca suyu tüm uyarılara rağmen tüketilmeye devam ediliyor.
Bununla da kalmıyor. İl Sağlık Müdürlüğü'nün astığı uyarı yazısı arkadaşlar söküyorlar. Gözlerini rahatsız ediyor diye. Ve zehirli çıkan suya asılan uyarı yazısı söküldü. Arsenik oranı yirmi yedi kat daha fazla çıkın, çıkınca içilmemesi için açılan, asılan Ilıca suyundaki uyarı yazısı kimliği belirsiz kişilerce söküldü diyor arkadaşlar. Şimdi bunu anlamadıktan sonra bizim hiçbir YouTube videomuzu anlayamazsınız arkadaşlar. Onun için anlamamış olan varsa lütfen dikkatle dinlesin. Buradaki kişiler neden sıraya giriyorlar bidonlarıyla hala ve o yazıyı söküp? Buradaki kişilerin hepsinin akılsız olduğunu iddia edecek olan, ben onlardan daha akıllıyım diyecek olanınız var mı? Bütün buradaki e, Rize'nin bir merkezi, merkeze bağlı bir köyü burası. Buradaki herkesin cahil, herkesin akılsız olduğunu iddia edecek, ben onlardan daha akıllıyım, hepsinden daha eğitimliyim diyecek olanınız var mı? Arkadaşlar konu bununla ilgili değil. Bu köylülerle gidip de burada neden bekliyorsunuz, sıra bekliyorsunuz diye sorduğunuzda alacağınız cevaplar şöyle cevaplardır. Benim görümcemin kızı çocuğu olmuyordu. İki ay bu sudan içti, nur topu gibi çocuğu oldu. Ya da e, benim <clears throat> bizim mahallede bir amca var. E, kanser demiş doktorlar, üç ay ömür biçmişler. Bu sudan içmiş, her gün içiyor, üç yıldır da yaşıyor. Ya da benim kızımın oturduğu mahallede bir kadın varmış, e, migren baş ağrılarından başını alamıyormuş. Şimdi bu sudan içtiğinden beri rahatlamış, kurtulmuş. Şimdi bunları sayısız oranda, sayısız değişen hikayelerle dinleyeceksinizdir. Şimdi bu insanların hepsine yalancı mı diyeceğiz? Arkadaşlar, bu şekilde anlatılan bireysel ifadeler bir, daima bire bin katılarak anlatılır ve bir efsaneye dönüşür. İki, bir şeyden fayda göreceğinize inanıyorsanız, placebo etkisi denen şeyi hiçbir şekilde küçümsemeyin. Placebo etkisi denen şey son derece güçlüdür ve e, verilen kişilerin değişik araştırmalarda ister tansiyonu yüksek olsun ister depresyon için verin. En azından yüzde otuz otuz beş kişide kişi rahatlar ve kendini daha iyi, daha enerjik, daha mutlu hisseder. Baş ağrısı gider, e, iktidarsızlığı gider, kısırlığı gider arkadaşlar.
Onun için <clears throat> e, bu ve arsenik bildiğiniz gibi o eğer e, dedektif romanlarındaki gibi aşırı bir miktarda birden verilmiyorsa öyle üç günde beş günde kimseyi öldüren bir şey değil. Bu köyde kesinlikle mesane kanserlerinin daha sık olduğuna, bu köyde kesinlikle akciğer kanserlerinin daha sık olduğuna hiçbir şüpheniz olmasın. Ama bu köyde mesane kanserinden, akciğer kanserinden ölen ya da şeker hastalığı ağırlaşan kişilerin üstünde kesinlikle rolü olan bu su hiçbir köylü tarafından suçlanmayacak ve aklına bu su gelmeyecektir arkadaşlar. Aynen kaç yaşında ölürse olsun, ölürse ölsün, ister seksen beş yaşında, ister altmış beş yaşında, ister elli beş, ister doksan beş yaşında. Gerçekte olacağından daha erken aramızdan ayrılmış olan kişilerin yemiş oldukları o tereyağı ve doymuş yağı da suçlamadıkları gibi. Onun için anekdotal ifadeler, e, benim kaynım şöyleydi, ben şunu yedim rahatladım, şunu yedim bozuldum. Bu ifadeler gerçekte o kişinin kendisi açısından değerli olabilir. Fakat bizim alacağımız dersler açısından ve biz doktorlar açısından akıl, bilgi ve başkalarına yansıtacağımız bilgiler açısından değeri sıfırdır ve sıfır olmalıdır. Yoksa aynen bu e, Rize'deki çeşme suyu örneğinde olduğu gibi insanların sağlığını bozarsınız böyle konuşarak ve böyle ifadelerin, böyle takipçi ifadelerinin bizim sitemizde yazılı olması, bizim sitemizi aynen o muslukla, suyuyla insanları zehirlediği gibi, ılıca suyuyla insanların zehirlendiği gibi bizim sitemizdeki insanların da zehirlenmesine izin vermeyeceğimiz için böyle şeyler yazanları engelliyoruz arkadaşlar. İnsanların sağlığı için yapmamız gereken şeylerden biri de bu.